Yeni sezonda Bir Zamanlar Çukurova dizisinin kadrosuna katılacak olan Furkan Palalı yeni imajıyla görüntülendi.
Cebim, al cebimden saçları.
Yakışıklı oyuncu Furkan Palalı, Adem Terzi'nin kuaför salonu çıkışı görüntülendi. Yeni sezonda Bir Zamanlar Çukurova dizisinin kadrosuna katılacak olan Furkan Palalı, yeni rolü için saçlarını kestirdiğini söyledi.
Susacaksınız, yine susacaksınız biliyorum. Ama ben artık susmayacağım. Ben artık susmayacağım.
Adem Terzi'nin ellerine sağlık. Ee, saçı biraz değiştirdik.
Sizin de yeni bir proje, bir başlangıcı var.
Söyle, söyle, söyleyelim mi? Evet. Ya yeni bir proje var. Eylül'de inşallah başlayacağım. Ama şu an tabii sürpriz olsun projenin adı. Söyleyemiyorum yani zaten. İmajı değiştirdik. Sadece onu söyleyebilirim. Ee, daha tam hali de değil, son hali değil yani. Belki sakal falan biraz daha değişecek. Ama saçın kısalığı bu en azından alışmak için. Saça alışmak için kestirdik. Şimdi bir ikinci provamız daha olacak. Sonrasında netleşecek. Adem e, sağ olsun. O şart bizim çalışacağımız, yani o karaktere uygun şartlar neyse yapımcı şirketle birlikte karar verdiler.
Aynen bizler,
Böyle bir şey, çok da güzel bir şey ortaya çıktı benim de içime sindi. Eline sağlık kardeşim.
evet, rica ederim. Biz de öyle bir e, imaj yapıyoruz. Karakter farklılaşıyor biliyorsunuz e, oyun içerisinde. Biz de elimizden geldiği kadar böyle güzel saçlar yapıp siz seyircilerin karşısına daha böyle presentable, daha iyi, daha karakterist çıkması için mücadele ediyoruz biz de.
Pandemi döneminde kendisine zaman ayırdığını belirten Palalı, evim daha yaşanılabilir hale geldi dedi.
Biraz evde zaman geçirdim. Evin bahçesiyle bayağı bir uğraştım. Orayı güzelleştirdim. Çünkü hiç fırsatım olmuyordu. Bir projeye başladığın zaman biliyorsun yani aylarca, günlerce, hatta gün içerisinde on beş on altı saat sette oluyoruz. Oraya zaman ayırabildim ve e, ev yaşanılabilir hale geldi. Yani normalde mesela set bittiği zaman çok böyle hadi eve gideyim diye düşünen bir adam değildim yani. Daha biraz zaman geçireyim, kendime zaman ayırayım falan. Şimdi onu artık evde ayırabileceğim bir alan yarattım kendime. Çok da içime sindi. Ee, güzel oldu ya, kendime yani kendime zaman ayırabildiğim bir dönem oldu e, o üç ay. Kendimi dinlediğim, yeni şeyler keşfedebildiğim bir süreç oldu. Bence herkes kendine bir şeyler, faydalı bir şeyler e, yaptı o, o süreçte. Ben iyi geçtiğini düşünüyorum yani.
Yakışıklı oyuncu yeni proje öncesi kendisini kampa aldığını da sözlerine ekledi.
Proje çalışmalarına mı?
Vallahi yeterince yatmadık mı ya beyler? Ha? Yeterince yatmadık mı yani? Bayağı bir yattık.
Söyle.
Ee, o yüzden Yani bir iki gün kaçabilirsem kaçmaya niyetim var. Yalan olmasın ama yani şu an işte hem imaj çalışması var, kostüm provası var bir yandan, bir yandan afiş çekimi olacak. Efendime söyleyeyim, yani bu karakteri çıkarmak için tabii ki bir zaman gerekiyor, zaman dilimi gerekiyor. E, spora zaten gidiyorum. Bir kampta gibiyim aslında. Bir buçuk iki gün falan böyle bir kendime izin verirsem bayram döneminde bir yerlere kaçmayı düşünüyorum ama hani tam net değil yani.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Furkan Palalı daha sonra özel plakalı spor aracıyla uzaklaştı.
Let 'em know you're coming for that. Ain't nothing to it, it's natural for ya. Oh my, oh my, oh my, you.